Pakistan Taliban'ının bir okula düzenlediği saldırının ardından 3 günlük yas ilan edildi. Afganistan Taliban'ı yaptığı açıklamada saldırıyı kınadı. Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif, hükümetin artık teröristleri idam edeceğini açıkladı. Yaralanan çocukların tedavisi ise sürüyor. Sydney'de 16 saat süren rehine saldırısında ölenlerin anısına törenler düzenleniyor. Saldırganın daha önce çok sayıda şiddet olayına karışmış olması güvenlik güçlerine ihmal suçlamasına yol açtı. Başbakan Tony Abbott konuyla ilgili soruşturma talimatı verdi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Tahran'da İranlı mevkidaşı Muhammed Cevat Zarif'le bir araya geldi. Çavuşoğlu, Suriye konusunda bazı noktalarda iki ülkenin farklı görüşte olduğunu söyledi. Bakan ancak amacın barış ve istikrarın sağlanması olduğunu vurguladı. Avrupa Adalet Divanı, Filistinli Hamas örgütünü terör listesinden çıkardı. Avrupa Birliği 3 aylık süre zarfında Yüksek Mahkemenin işaret ettiği usul hatalarını giderebilecek ya da kararı temyiz edebilecek. Rusya'da rublenin dolar karşısındaki düşüşü endişelere neden oluyor. Rusya yönetimi durumun şimdilik frenlendiğini açıkladı. Ancak gelişmeler nedeniyle Amerikalı ünlü Apple şirketi Rusya'da internet üzerinden satışlarını durdurma kararı aldı. Japonya'da kötü hava şartları hayatı felç etti. Ülkenin kuzeyindeki Hokkaido'da kar kalınlığı 80 santimetreye ulaştı. Hükümet sözcüsü Yoshihide Suga gerekli önlemlerin alındığını, can kaybının olmadığını söylerken hava şartları yüzünden 300'den fazla uçuş iptal edildi.